Günaydın arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, şu an uyandım. Bir Paribu'yu açayım dedim. Bu linkte ba e, ilerleme var galiba. Ee, ilerlemeye başlamış galiba. Bakalım sonunda nereye kadar çıkacak. İnşallah güzel bir seviyeye kadar çıkar. Ee, dün gece miydi? Dün gece evet, saat dört gibi falandı. Ee, doksan altılara kadar düşmüştü. doksan altı doksan yedi o civarlara kadar düşmüştü. Şu an yüz on link coin. Şu an yüz on şu an link. Ee, inşallah yükselir, güzel seviyelere kadar çıkar İnşallah ama yani ben inanmıyordum yani yetmişlere düşmeden yükseleceğini yükseleceğini sanmıyordum ama işte şu an yüz ona geldi, bakalım ee, kaça kadar çıkacak. Bu ondan sonra bu bat e, son iki günde bat bayağı yükseldi. Son iki üç günde bat e, yüz seksendeydi. Linki almadan önce benim aklımda o vardı. Bat vardı. Bat yüz seksendeydi. Alayım mı almayayım mı? Sonra baktım bat daha tarihinde ilk defa yüz sekseni bulmuş. Yani bütün coinler de tarihinde ilk defa bu seviyeleri buldu zaten. Ee, daha önceden bu seviyelere hiçbir zaman gelmemiş yani coinler. Bat'ta baktım son seviyesinde, onun için almadım. Bir baktım bat patlama yaptı. Hemen hemen iki kattan fazla yükselme yaptı. Yani hemen hemen iki kat, yani iki kattan fazla değil de iki kata yakın yükselme yaptı yani. Ee, şu an bat atom vardı aslında da atom da aklımdaydı. Atoma yüz lira attım. yüz liram vardı. yüz lirayı da atoma attım. <laughs> Link inşallah güzel bir seviyeye varacak ya. Şu an güzel güzel yavaş yavaş yükseliyor da. Bakalım hangi seviyelere kadar varacak. Alımlar bayağı yüksek. Linkte alımlar bayağı yüksek. Mesela şurada otuz iki bin lira. Şurada beş bin lira. Şurada sekiz bin lira. Şurada dört bin lira. Şurada altı bin lira. Şurada dokuz bin lira. Yani alımlar yükselmiş. Alımlar yükseldiği için ee, artacak diye tahmin ediyorum. Fiyat yükselecek yani. Öyle düşünüyorum. Ee, İnşallah da yükselecek. İnşallah bir yüz doksan iki yüz lira kadar çıkar yani. yüz doksan iki yüz. yüz doksan iki yüz bulması yeterli. Yeter, artar bile. Yani sabah sabah uyandım öyle <clears throat> biraz moralim yerine geldi ya. Linkin böyle teprendiğini gördüğüm zaman, yukarı doğru böyle birkaç adım attığım zaman moralim düzeldi. <laughs> Ee, onun dışında bu C Z ya, C Z tam yüzden açıldı. Paribu'da. Paribu'da yüzden açıldı. Yani sıfır nokta yüzden açıldı Paribu'da. kırklara kadar düştü. sıfır nokta kırklara kadar düştü. Tekrar sıfır nokta on üç falan. Coinler niye bizim şansımıza çıkmıyor arkadaş ya? Aslında çıktı, benim şansıma da çıktı da. Şansı bozduk. Şansı bozmasaydık mesela e, Vabes'ten e, elli bin lira Vabes'ten ne kadar olmuş? Vabes'ten ne kadar kalmıştı abi geçen hafta? Yani bir yirmi bin liraya yakın para kalmıştı Vabes'ten ama ben yanlış oynadım. Vabes'i işte o zaman bozmadım. En yüksek fiyatına varmıştı zaten. Bozmadım. Düştükten sonra bozdum. Düştükten sonra bozdum. Vesaire ona yatırdım. O da aynı şekilde düştükten sonra bozdum. Buna yatırdım. Bu da aynı şekilde düştükten sonra bozdum. Böyle böyle derken biraz ee, şey oldu yani, zarar oldu. Şu an link hızlı gidecek gibi görünüyor ama bilmiyorum, sekiz yüz seksen bir oldu. sekiz yüz seksen bir aram var şu an. Adamlar bayağı iyiydi. Şu an bakalım. Bu satış gelmeye başladı ya. Bu satışlar aslında, bu satışlar olmasa var ya, çok güzel seviyelere yükselir de bu satışlar izin vermiyor. Ee, yüz on bir, yüz on bir nokta kırka yükselmiş galiba bugün. Hmm. Evet, satış. üç bin satış, on bin satış, üç bin satış. Burada var beş bin sekiz yüz satış. Neyse satan satsın ya. Ben satmıyorum. Ben satmıyorum. Ben satmıyorum. Orada bayağı düştü ya. Orada altı yüzlerden düştü ya. altı yüz küsurlardan düştü oğlum. <clears throat> BitTorrent nerede? BitTorrent hala düşüyor. BitTorrent kaçtı? En son kaça çıkmış ya? üç yüz altmışa falan, üç yüz yetmişte görmüştüm onu da. Şimdi bilmiyorum sonradan kaç oldu. BitTorrent'te oğlum BitTorrent hmm, üç yüz on dörtten almış. Ne güzel gidiyor. Bakalım link akşama kadar kaç bulur. Ya da yarın pazar. Yarın pazar, pazar, pazartesi en geç salıya kadar yükselir bence, öyle düşünüyorum. Salıya kadar yükselir. Salıdan sonra hiçbir şekilde bence yükselmez. Bütün coinler düşmeye geçer, düşüşe geçer. Ee, şeye kadar, Eylül'e kadar. Eylül'e kadar düşüşe geçerler. Artık Eylül'den sonra tekrar bir e, ara artışı yaparlar.
Ondan sonra kış düşüşüne geri dönerler. Bence öyle düşünüyorum yani. Her sene çünkü böyle oluyor. Her sene e, dikkat ettiğin zaman her sene oluyor yani bunlar. Neyse arkadaşlar, şimdilik e, hayırlı günler. Cümleten kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Akşam bakalım duruma göre ne oluyor, nasıl oluyor. Tekrardan paylaşım yapacağım sizlerle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Herkese bol bol kazançlar dilerim. Bay bay.